Yol verme meselesi yüzünden dolmuş şoförünü dövdüler. İddiaya göre dolmuş şoförü yol meselesi yüzünden bir jip sürücüsüyle tartıştı. Daha sonra aracını park eden sürücü yaya olarak dolmuşun önünde durup Erhan Y'yi dışarı çıkardı. Dolmuş şoförünü dolmuştan inmesiyle kavga başladı ve sürücünün arkadaşlarının da olaya dahil olmasıyla kavga büyüdü. Şoför 3 kişi tarafından darp edilirken bu sırada paniğe kapılan yolcular araçtan inip kaçtı. Bir süre sonra dolmuşun içerisine kaçan şoför saldırganlar tarafından burada da darp edilip araçtan indirildi. Çevredekilerin müdahalesiyle kavga sonlandırılırken saldırganlarsa olay yerinden kaçtı. Darp raporu alan Erhan Y saldırganlardan şikayetçi oldu. Yaşananlarsa araç kamerası tarafından an be an kaydedildi.